Hüseyin Eroğlu, 23.3.1952 doğumluyum. Çankırı, Ilgaz, Yukarıbozan köyü. 40 senedir Zeytinburnu'ndayım. 70'ten şu ana kadar da camcılık faaliyeti devam ediyor. Ben oğluma 10 senedir dükkanı devretmişim. 10 senedir oğlum ilgileniyor ve torunumla beraber bu işi devam ediyorlar. Ben burada 95 senesinde oğluma dükkanı devretmişimdir. Baba olduk, ikisi de devam ediyorlar. Beni de sen gelme, git namazını kıl, gel burada otur, çayını kahveni iç. Esnaflık diyaloğunu geniştir. Ben sizden bunu istiyorum dediler. Allah razı olsun onlardan da. Zeytinburnu'na geldiğimiz an şu Tepebağı burası şeydi yani böyle sen söyle bir varoş bir semtti burası. Hep gecekondu. Yollarda eski yol yoktu zaten. Bu yollar sonradan açıldı. İyi bir semt oldu diyebilirim. Buradan iniyorsun, aşağıya iniyorsun. Ulaşıma hemen E5 Caddesi. Buradan hemen buradan iniyorsun. Tramvay var, metrobüsü var. Her tarafa ulaşım olan. Hastanesi ayağın altında. Pazarı ayağın altında. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, ailemize baktıysak burada kaldık ve bu meslekte muanete muhtaç etmedik. Buradayız yani. Ömer Bey'in ilk gelişinde Allah razı olsun kendisi hemen bir hafta sonra geldi burada. Çayımızı içtik, muhabbetimizi yaptık ve tek başına gezen bir insan. O konuda da tebrik ediyorum. Esnafı tek tek ziyaret eden bir kişi. Ben esnaf meraklısıyım. Eş dost meraklısı olan bir kişiyim. Bana ne kadar bir eşinde, dostunda bana ziyarete gelirse ben o kadar memnun olurum. Ben de onlara o kadar elimden geldiği kadarınca beraber olmaya çalışırım bir kardeşinizim.